iki bin yedi model Honda C B F bin ilk kasa amortisör keçesi değişimi. Öncelikli olarak kaliperleri söktük buralardan. Daha sonrasında tekerleği ve çamurluğu söktük. Onlar buradalar. Bir sonraki adım buradaki üst mensetin civatalarını sökeceğiz, gevşeteceğiz. Amortisörlerin şu kapaklarını ilerleyen safhada açacağız. Ee, biraz sert olabilir bu somunlar, kapaklar. Buradayken gevşetin, sonrasında sökmesi kolay olur. Şöyle alt mensette de civatası var. Onları gevşetip
Öne doğru şey yapma, motor düşer.
tamam. Amortisörleri sökeceğiz. Şu parça benim motorda ekstra olarak takılmış. Büyük ihtimal sizin motorunuzda olmayacaktır. Amortisörleri söktükten sonra devam edelim. Evet, amortisörleri yerinden söktük. Buradaki mensetteki civataları sonuna kadar gevşetseniz de burası biraz sıkı olabilir. Ya şu araya böyle tornavida gibi bir şey basıp burayı açmanız lazım. Ya da şöyle küçük bir tahta parçasıyla amortisörün üzerine şöyle koyun. Çekiçle üzerinden tık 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 vurup aşağıdan birinin de tutması lazım. Şöyle çıkarırsınız amortisörü. Evet, amortisörleri söktük, aşağı getirdik. Şu üst kapağı sökünce şu yay biraz iteliyor kapağı. Ama dikkat edin. Sonrasında şuradan bunları sırasıyla yere dizin. Temiz bir bezin üzerine.
Ondan sonra en alttaki vidayı sökeceğiz.
Heh. Yani ondan öncesinde yağ, yağını buradan boşaltacağız bir kaba.
O şey çıkmaz.
Tekrar şeyi göstereyim. Kalan kısmını. Ya bayağı kötü. Kirlenmiş. İğrenç kokuyor.
Şimdi şurada bir alyan civata var. O da içinden İngilizce damper denen parçayı tutar. Onu da söktükten sonra
Mil çıkar.
içindeki mil, yay, spacer hepsi çıkacak. Şu da toz lastiği. İçine toz girmesin diye. Bunu zarar vermeden bir tornavidayla şöyle çıkarabilirsiniz. Altında da keçe var. Şimdi şu aşağıdaki alyan civatayı söktük. Amortisörün içindeki yay, piston hepsi komple çıktı. Şu toz lastiğini bir tornavida yardımıyla şöyle çıkarın. Ardından bunun içinde bir kelepçe var. Sekman gibi. Keçeyi yerinde tutan. Onu sökeceksiniz yine tornavida yardımıyla. Onu alıverin. Evet. O da çıktı. Evet. Keçe gözüküyor. Keçeyi sökmek için pistonu yukarıya doğru şöyle vurdurarak çıkarabilirsiniz. Evet. Böyle mengeneniz varsa mengeneyi sabitleyin. Yukarı vurdururken çıkacak. Şu şekilde.
Bayağı da pisliymiş.
Evet. Sonrasında içini ne kadar temizleyebilirseniz silindiri. Şu silindiri çizmemeye dikkat edin. Kesinlikle. Çizilirse sürekli yağ kaçırır.
Evet, keçemiz bu.
Evet. Şu keçe, eski keçe çıkıyor. Bakalım. Büyük ihtimal bu zarar görmemiş ama bak gördüğünüz gibi içine toz, kir dolmuş kalmış. O yüzden kaçırıyor. Bir de artık bayağı sertleşmiş bu. Yenisini takacağız.
Oluşmuş pasları.
Evet, burada kir, pas oluşmuş. Yani el, ele de dokunmuyor ama çok ince böyle keçeyle veya araba pastası gibi bir malzemeyle temizleyebilirsiniz.
Bunlar çok ince sıfır zımpara. Dur.
Göster.
Evet. Gördüğünüz gibi çok ince zımparayla,
Basmadan.
evet, sadece kağıdın kendi ağırlığıyla sürtüyoruz. Çok bastırmıyoruz ki çizilmesin. Üzerindeki kiri alsın yeterli. Bu şekilde temizliğini yaptıktan sonra şurayı da temizlemek lazım. Şunun içini.
Yani onun içini
Aha. Temizledikten sonra yeni yeni keçeyi takacağız.
yeni keçeyi tak.
O zaman tekrar devam edelim videoya. Evet. Parçaları güzelce temizledik. Yeni keçeyi ve şurayı temiz yağla biraz yağlayın ki rahat bir şekilde içine geçsin. Pulunu takmayı unutmayın. Altında. C B F bin birinci nesil için her amortisöre koyulması gereken yağ miktarı dört yüz otuz yedi C C diyor. Şöyle kapataslak ayarladım yağını.
Bunun başka takacağım bir şey yok diyor.
Şimdilik yok. Keçenin yönünü karıştırırsanız sökerken bakın. Evet, malzemeleri sırasına göre yerine yerleştirdik. Yeni keçeyi aşağıya koyduk. Yönü doğru bir şekilde. Eski keçeyi şöyle taktık.
Üzerine koyarak vurduk.
Heh, üzerine. Bir de şöyle bir parça buldum ben. Malzemelerin arasında. Neyin parçası bilmiyorum. Bu tam denk geldi buraya. En aşağı indirip çekişle buradan etrafına eşit bir şekilde vurarak eski keçeyi yerine oturttuk. Şimdi toz kapağını, toz lastiğini takıyoruz.
Demek ki parça nerede?
Bunun içine de biraz bir parça gres yağı sürdük ki içine toz girerse yağa takılsın diye.
Bu tamam.
Evet, şimdi pistonu vidalayalım. Geri yerine. Evet. Bunu vidaladığımızda aşağıda alyanı taktığınızda şunun çıkmaması lazım. Evet, gelmiyor. Tamamdır. Şimdi şuradan yeni yağını dolduracağız. Bunu vidaladık mı?
Onu bir daha çekersin.
Tamam.
Onu bir daha çekersin.
İkinci amortisörün keçesini değiştirirken yeni keçeyi takması zor oldu.
Bunu da göster.
Heh. Babam şöyle bir aparat yaptı. Burayı buranın çapında deldik. Şuraya girecek şekilde göstereyim. Arasına eski çıkan keçeyi koyduk. Ondan sonra çekişle sağlı solu vurunca on saniyede oturdu.
Üstünden vurduk.
Tahtaya deliği neyle açtık derseniz şöyle bir şeye ihtiyacınız var. Şimdi amortisörleri geri yerine takacağız. Evet, amortisörleri takmadan önce fren balatalarını yenileyeceğim. Balata spreyimiz var. Onunla güzel bir temizleyeceğiz ilk önce. Bayağı kirli. Pistonların etrafını falan. üç piston var burada. Üçünün de rahat bir şekilde çalışması lazım. Aşağı yukarı. Yeni takacağımız balatalar Brembo. Onları yapacağım. Sonrasında söktüğümüz gibi amortisörleri geri takacağız. Burada da bir üç yüz on G S, bir bin iki yüz G S bekliyor.